Sille konum itibariyle, tarihi itibariyle belki Konya'dan çok daha eski bir tarihe sahip olan, etrafı Küçük Gevele, Büyük Gevele ve Sille Kanyonu diyebileceğimiz doğal geçiş yerleriyle ünlü olan bir bölge. Şeytan Köprüsü gerçekten Sille ile beraber meşhur olmuş doğa tutkunlarının vazgeçilmez bölgesi. Köprünün farklı geçiş noktalarında gerçekten zorlandığımız yerler var ama özellikle adrenalinin yükselmesi açısından altından tırmanışlar, üstünden geçişlerde herkesin kolay cesaret edemeyeceği bir yer. Yukarıdaki dar geçiş alanı ve aşağıdan özellikle kayaç bölgesinin çok yumuşak olması, zeminin tehlikeye elverişli olması acemiler için, amatörler için biraz sıkıntılı. Onun için mutlaka tecrübe gerekir ve bilen birisiyle gelmelerinde fayda var.
Dağcılığa yeni başlayanlar için, özellikle yükseklik korkusu olanlar için güzel, ideal bir yer. Burada yenebilirler. İşte aşağıdan yukarıya tırmanarak, üstten geçiş yaparak o şekilde adapte olabilirler yani dağcılık sporuna giriş yapabilirler. Bir de dağcılık sporu bütün sporları içine alan bir branş. Yani işte yan dönüyorsun, ne bileyim tırnak ucunda gidiyorsun, çok değişik pozisyonlara giriyorsun dağcılıkta. Dağcılar için çok zor değil. Ama yeni başlayanlar için mutlaka zorluk dereceleri var. Teknik tırmanış isteyen yerleri var. O açıdan biz böyle çok dışarı çıkmaya fırsatımız olmadığı zamanlar buraya geliyoruz. Burada antrenmanımızı yapıyoruz.